Arkadaşlarım hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Yine arsa konumunda güzel bir yerdeyim. Ana asfaltın hemen dibi. Köyde arkamda evleri de görüyorsunuz zaten. Yine dereye cepheli güzel bir noktadayım. altı yüz seksen beş metrekare bir arsanın içerisindeyim. Ev yapabilirsiniz. Her türlü amaca uygun. Şöyle de bir kameramanım gösterirse yeri de görüyorsunuz. Gerçekten favkulade. Bu yerimizi de fazla bir şeyle anlatmaya da gerek yok. Bence bu yeri kaçırmamalısınız. sıfır beş otuz iki sıfır altmış yedi sıfır dokuz otuz dokuz. Dereyi de göstereceğim az sonra. Kameraman şöyle bir çevirsin, dereyi de göstersin. Şöyle yavaş yavaş yumuşak yumuşak çevirsin. Dereyi, dereyi de göstersin. Gerçekten yerimiz e, harika bir yer. Kameramanım gel vedamızı yapalım burada. Arabamız da orada zaten. Derede su var abi. sıfır beş yüz otuz iki sıfır altmış yedi sıfır dokuz otuz dokuz nolu telefonlardan e, bu yeri bilgisini alabilirsiniz. Bendeniz Şenol Demircan. Fiyatımızı yine altta açıklamalar bölümüne e, yazacağım. Yer sahibimizin istediği fiyatı altı yüz seksen beş metrekare bir yer, Gönen'e beş kilometre mesafede. Dediğim gibi bir kez daha söylüyorum, sıfır beş yüz otuz iki sıfır altmış yedi sıfır dokuz otuz dokuz. Ben Deniz Şenol Demircan. Değerli vaktinizi ayırıp beni dinlediğiniz için şimdiden çok teşekkür ediyorum. Haklarınızı helal edin. Allah'a emanetsiniz.